Barış Soydan, müjde, 1 milyon Avrupalı geliyor, ev fiyatları patlayacak. Hadi gene iyisiniz. Avrupa Birliği vatandaşlarından en az 1 milyonu bu kışı Türkiye'de geçirmek için harekete geçmiş. İstanbul, İzmir, Antalya ve birçok ilde oteller kışı dolu geçireceği için mecburen ev alacak ya da kiralayacaklarmış. Vallahi ben de Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut'un yalancısıyım. Yiğit Bulut bütün ev sahiplerini uyarıyor. Malınızı ucuza kaptırmayın muhtaçlar. İlahi adalet. Malınızı ucuza kaptırmayın, zam yapın demek. İlahi adaleti tam anlamadım. Neyin ilahi adaleti acaba? Avrupalıların Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dostluk göstermemiş olmalarının mı? Türkiye'nin AB'ye alınmamış olmasının mı? Aman canım ne fark eder? Ha Cumhurbaşkanı Erdoğan, ha Türkiye Cumhuriyeti Devleti. İkisi de aynı şey değil mi? Ama ucuza kaptırmamak için evlere zam yapma konusu üzerinde biraz duralım. Merkez Bankası'nın konut fiyatı endeksine göre son bir yılda Türkiye'de ortalama konut fiyatı %160.6 arttı. İstanbul'daki artış oranı daha korkunç, %184.9. Yiğit Bulut'un hatırını mı kıracağız? Bunun üzerine bir %100 zam daha yapalım, malımızı ucuza kaptırmayalım. Fakat küçük bir sorun var. Ev fiyatları astronomik ölçüde pahalandığı için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ev alamaz durumda. Özellikle Z kuşağı için çalışarak ev almak artık bir hayal. İstanbul'da karı koca çalışan genç bir çiftin doktor, mühendis olsalar dahi banka kredisiyle ev alma şansları artık sıfır. Bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez oluyor. Bundan önce bütün kuşaklar kendi anne babalarından daha iyi bir hayat seviyesine erişmeyi başarmıştı. İstanbul dahil büyük şehirlerde genç bir çiftin banka kredisiyle ev sahibi olması çok zor değildi. Türkiye'de ev sahipliği oranının %50'nin üzerinde olması bunun bir göstergesi. Şimdi ilk kez bir kuşak hayata çalışarak ev ve hatta araba alma imkanı olmadan hayata başlıyor. Türkiye genelinde yılda ortalama 1,5 milyon konut satılıyor. Bunun Avrupa'dan gelecek 1 milyon kişiyle 2,5 milyona çıkması fiyatların uçması demek. Bu gençlerin içinde bulunduğu umutsuzluğu daha da artıracak. Anketler Z kuşağında AKP'nin ikinciliğe düştüğünü gösteriyor. Bunun en önemli sebebinin yukarıda gördüğümüz umutsuz tablo olduğunu söylemek için büyük sosyolog olmaya gerek yok. Konut fiyatlarındaki artış oranının Avrupa'dan geleceği söylenen 1 milyon kişiyle %250'ye çıkması belki ev sahiplerini mutlu eder. Ama iktidar partisinin işine yarar mı çok emin değilim.
Ama endişelenmeyin. Avrupa'da bu kış gazı kesileceği için 1 milyondan fazla kişinin Türkiye'ye geleceği iddiası zaten doğru değil. Almanya, Rusya-Ukrayna savaşının başlamasından sonra yaptığı 15 milyar euroluk dev yatırımla gaz depolama kapasitesini ciddi oranda artırdı. Yaz aylarında depolarını %80 oranında doldurmayı başardı. Önümüzdeki kışı gaz kesintisine gitmeden atlatacak bir seviyeye ulaştı. Diğer Avrupa ülkelerinde de durum farklı değil. Rusya'nın Avrupa'ya verdiği gazı geçtiğimiz hafta birdenbire kesmesinin ardında zaten bu gelişme var. Rusya durumu fark etti, özellikle Almanlar depolarını fullemeden gazı kesti. Ama galiba geç kaldı. Avrupa bu kışı büyük bir kesintiye gitmeden atlatacak. Yani ev sahipleri için üzgünüm ama bu kış Türkiye'ye 1 milyon Avrupalı konut almaya gelmeyecek. İlahi adalet başka bahara kaldı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut'a söylemeyin ama seçime çeyrek kala bu AKP için kötü değil, iyi bir gelişme. Barış Soydan.